Anne, iyi misin? Ne oldu?
İyiyim oğlum, iyiyim. Elim çarptı birdenbire, anlamadım.
Anne hiç iyi gözükmüyorsun ya. Kafan Yasmin'e takıldı değil mi?
Evet oğlum, evet Yasmin'e takıldı kafam işte.
Anne bu kız hiç böyle şeyler yapacak kız değil. Bak orada kala kala iyice vahşileşti. O adamı takip etmek ne demek ya?
Ya oğlum olmuş işte olan. Ne yapalım, olmuş yani. Ben konuştum onunla, merak etme.
Ama ben seni de anlamıyorum ki. Yani o kadar şey yaşanmış. Tut kızını getirsene evine.
Ne yapayım Sarp? Koskoca kız gelmeyeceğim diyor, istemiyorum diyor ya. Zorla mı getireyim?
Anne ben korkuyorum. Yasmin orada bir şey olacak diye korkuyorum. Yasmin'in ailesi biziz ya. Burada kalması lazım.
Sarp oğlum sen de gelme artık benim üstüme lütfen ya. Benim bir gözüm Yasmin'in üstünde hep, sen merak etme. Ya dün akşam bile birlikteydik biz onunla.
İyi dün akşam seni aramayı akıl etmiş. Neyse hadi tamam çık sen toplarım ben buraları hadi.
İyi tamam hadi.
Ah, ah Yasmin ah.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.